Bana sormuşsunuz, Anıl neden bu kadar çok düşünür bazıları? Aşırı derecede düşünmenin sebepleri nelerdir? Şimdi nasıl ki bazıları çok zor süreçlerde duygularıyla baş etmek adına aşırı derecede yemek yerler, duygularını uyuşturmak adına, ya da sigara içerler, ya da alkol kullanırlar, ya da uyuşturucu kullanırlar. Çok düşünmek de tıpkı böyle bir savunma mekanizmasıdır. İnsan duygularıyla baş edemediğinde, duygularını okuyamadığında, duygularından korktuğunda, regüle edemediğinde, bedeniyle bağlantıya geçemediğinde zihnine başvurur. Kontrolü eline almak adına, yönetemediklerini yönetmek adına. Özellikle karşı tarafın düşüncelerini bilmediğimizde bu bilinmezlik bir korku yaratabilir. Rezil olma kaygısı, küçümsenme korkusu, sevilmeme, onay görmeme kaygısı, utanç ya da bilinmezlik. Bütün bunlar aşırı derecede düşünmeyi tetikleyebilir. Bazı süreçler, yaz, yaz süreçleri, ayrılık süreçleri, sosyal ortamlar, bazı insanlar düşünmeyi daha da çok, ruminasyonu daha da çok tetikleyebilir. Peki çözüm nedir? Sloganımızı hatırlatacağım bilmeyenler için. Tanı, hisset, regüle et. Bütün lütfen regülasyon videolarımı izleyin, faydası olacaktır. Çünkü bu bir regülasyon problemidir. Nasıl ki içki içmek yerine duygularımızı içimizden regüle etmeye çalışıyoruz. Düşünmek yerine de bu şekilde duygularımızı regüle etmeyi öğrenmemiz lazım. Bedenimizle, duygularımızla bağlantıya geçerek önce durumu tanıyacağız. Tamam, ben bunu çok düşünüyorum çünkü bu kişinin beni küçümseyeceğinden korkuyorum. Aslında burada bir korku var. Arkadaşım benim hakkımda aptal olduğumu düşünüyor. Arkadaşım beni ezmeye çalıştı. Bunların hepsi düşünce, bunların hepsi varsayım, travma fizyolojisi. Önce bunu tanıyoruz. Sonra duyguya geliyoruz ve hissediyoruz. Ha, ben küçümsenmekten korkuyorum. Duygunun adı korku. Ve muhtemelen bunun geçmişle de ilgisi var. O yüzden beynim hikayeler, tanıdık hikayeler uyduruyor. Korkuyorum. Bakın, duyguyu tanımladık. Düşünceden duyguya geldik. Sonra bedenimizde bunu regüle etmeye çalışıyoruz. Bedenimizde olanları adlandırıyoruz. Bir şeyi değiştirmeye çalışmadan. İstikrarlı şekilde bunu yapmanız lazım. Her defasında buraya gittiğinizde beyin sizi çekmeye çalışacak ama tekrar duyguyu tanımlayın ve buraya inin. Tanı, hisset, regüle et. Sloganımız bu. Zamanla mutlaka sonuçlarını göreceksiniz. Bu döngüden, bu girdaptan çıkıp güvenli şekilde bedeninizle ve duygularınızla